Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Köklü sayılar test 2. Dalalım hemen sorulara. Birinci sorumuz A bir gerçel sayı olduğuna göre A artı 1'in kökü nedir? Şimdi bir defa ikinci dereceden çift dereceden bir köklü ifade varsa. Mesela şöyle düşünelim. Genel formülasyonu vereyim. N'inci dereceden kök içinde A. U dışarıdaki kökün derecesi n tek ise A ne olursa olsun. A reel sayıların içinde ne olursa olsun sonuç bir gerçel sayı oluyor. Fark etmiyor ne olursa olsun. Ama n'inci dereceden kök A'da kökün derecesi n çift ise bunun bir gerçel sayı belirtmesi için kökün içi var ya 0 eşit veya 0'dan büyük olacak, negatif olamaz. Şimdi buraya geliyorum. Derece çift, içerisi 0 eşit veya daha büyük olacak. Yani x büyük eşittir 6. Bu da derece çift olduğu için içerisi 0'dan büyük olacak. 6 büyük eşittir x, x küçük eşittir 6. Hani 6 x'ten büyükse x 6'dan küçüktür mantığıyla. İkisinde de aynı x var. X 6'dan büyük, 6'dan küçük aynı anda olamaz değil mi? Sadece sağlayan tek değer vardır. 6'dır. Başka bir değer yok. 6 her yerde yaz. 6 eksi 6 0 gitti. 6 eksi 6 0 gitti. 4 kere 6'dan 24 eşittir A. Şıklarda 24 olsaydı atlayacak çok eleman var. A yerine 24 yaz. Kök içinde 24 artı 1'den 25. Kök 25'te 5'e götürür beni. 1 Edirne. Şekil 1'de verilen özdeş ve eşit uzunluktaki 3 adet yayın üzerine ABC cisimleri konulduğunda şekil 2'deki görüntü elde edilmiş. Peki güzel, böyle bir görüntü var. Buna göre hangisi ABC'nin ağırlığı olabilir? Şimdi dikkat edin. Bir cisim ne kadar hafifse o kadar yay yukarıda kalır. Ağırsa basar. O zaman en hafifi en yukarıda kalandır. Görüyorsun. C ağırlık olarak. Sonra onun bir aşağısında kalan A en ağırı B'dir çünkü en aşağı çökmüş. Tamam. Şıklardan bunun sıralamasını yapacağız. Şimdi hangisi olabilir diyor. Tabi bu şartlara uyan bir sürü sayı yazılabilir. Ama biz şıklarda bir tane doğru cevabın verildiğini biliyoruz. Karışık gidelim. Mesela E, C, 2 kök 3. Bunları kıyaslama yapacağımız zaman kökün içine alıyorduk. 2, 2'nin karesi diye girerdik. 2'nin karesi yani 4 diye girdi. 4 kere 3'ten 12. Kök 12. A. Kökün içinde 2 var zaten. Dikkat et. Derece 2'ye 3'ün kare 3 kare alarak gider. 3'ün karesinden 9. Yani burası da kök 18. Küçüktür. B zaten kök 17. Sıralama doğru mu? Bu doğru ama bu doğru değil. Gitti. B'yi inceleyelim. C. Zaten 2 kök 3 aşağıda da aynısıydı. Kök 12. Küçüktür A. Kök 17. Dur B. Ne demiştik? Kök 2 içeride. Derece 2 olduğu için 3'ün karesi 9 diye girer. Bu da kök 18'de sıralama sağlıyor. O zaman bu olabilir. 2 Bursa.
Şimdi şöyle yapalım. Ben şunu şöyle yazabiliyor muyum? Kök içinde 0,4 4 bölü 10'dur. Köklü sayı bilgimi artık hızlandırayım. Kök 4 bölü kök 10 diye ayrı olarak yazabiliyorum. Burası 16 bölü 10'dur. Kök içinde yazabiliyorum ve kökleri de ayırabiliyorum. Kök 16 bölü kök 10 diye. Aynı mantıkla burası da 25 bölü 10'dur. Kök 25 bölü kök 10 diye yazabiliyorum. Şimdi geldim buraya. Paydalar aynı zaten. Ortak paydada yazarım. Kök 4 2'nin karesidir 2 diye çıkar. Kök 16 4'tür. Kök 25 5'tir. Kök 10. Şimdi buraya bakıyorum. 6 bölü kök 10 bölü 5 bölü kök 10. Getirip birinciyi aynı yan yaz. İkinciyi ters çevir çarp. Bu bunu götürecek. 6 bölü 5 aranılan cevap olur. 3 Bursa. Şimdi 4'e geliyoruz. Sayı doğrusunda kök m sayısının yeri gösterilmiş. Buna göre 2m sayısı sayı doğrusunda hangi aralıkta bulunur? Ben biliyorum ki kök m sayısı 2 ile 3'ün arasındaymış. Eşitlik koyma yanlışlıkla. Şöyle bir şey olsaydı, eksi 2 ile 3'ün arasında olsaydı kök m, sınırlardan biri negatif biri pozitifse dikkat et. Sıralama değişebilir kare aldığın zaman. Ama çünkü m'ye ulaşmak istiyorum ilk başta. M'nin pozitif olduğunu biliyor musun sen? Sınırların hepsi pozitif. O zaman her tarafın karesini al, sıralama değişmez. 2'nin karesi 4. Kök m'nin karesi karekök birbirini götürür. 3'ün karesinden 9. M bu ama 2m istiyor. M'ye tam sayı demediği için de basit eşitsizlik bilgisini hatırla. Reel sayı olarak alırım. Aralığı bulurum. 2'ne genişletirim. 8 küçüktür 2m küçüktür 9 çarpı 2'den 18. 2m dediğim sayım 8 ile 18 arasında eşit değil, açık aralıktır. 4 Edirne. 5. Dikdörtgenler prizması şeklindeki tahtaya A vidası yarısı prizmanın alt kısmında kalacak biçimde, uzunluğu kök 75 birim olan B vidası ise baş kısmı tahtaya değecek biçimde şekildeki konuma getiriliyor. Yarısı A vidası, yarısı prizmanın altında. Burası A'nın yarısı. Diğer yarısı nerede? Üstte ve içinde kalan kısım. Diğer yarı. Boyunu bilmiyorum. B çivisinin boyu kök 75'miş. Tamam. Bu şekilde belli. Şimdi ne diyor? B vidasının alt kısmında görülen kısmın uzunluğu. Yani burayı soruyorsan bana. Şimdi şöyle düşünüyorum. Kök 48 nedir arkadaşlar? Kök içinde 16 çarpı 3'tür. 16 4'ün karesi olduğu için 4 diye çıkar. 3 bir şeyin karesi olmadığı için çıkamaz. Burası yani şunun aynı yerine şöyle daha çirkin olmasın, güzel yazalım. Ben yarısı Tahtanın altına kalmış 4 kök 3. O zaman diğer kısmı da 4 kök 3. Şurası. Dikkat et. 12 nedir? 4 çarpı 3'tür. 4 2'nin karesi olduğu için 2 diye çıkar. 3 çıkamaz. Burası 2 kök 3. 4 kök 3'tü. O zaman bu tahtanın görünmeyen kısmı da 2 kök 3. Tahtanın görünmeyen kısmı burada da aynıdır. 2 kök 3. Şimdi tahta bu B çivisinin tamamı kök 75'ti. Kökün içinde 75, 25 çarpı 3'tür. 25 5'in karesi olduğu için 5 diye çıkar. 3 bir şeyin karesi olmadığı için çıkamaz. Yani buranın tamamı 5 kök 3. 2 tane kök 3 buradaysa aradığım uzunluğunda da 3 tane kök 3 kalır. Şıklarda yok. Cevap doğru cevap aynısı da çakallık yapmış. Kök içinde 3 var zaten. Derece 2 olduğu için 3'ün karesinden 9 diye girer içeri. Kök içinde 3 kere 9'dan 27 olarak bulunur. Denizli. İfadelerden hangilerinin sonucu doğal sayıdır? Şimdi bilgileri kullanırsan yazarsın. Şimdi şunu ikinci terim gibi düşün. Birinciyi bir düzenleyeceğim. Sonra birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpacağım. Ama birinciyi bir düzenleyeyim. Kök 15'i kök 3 çarpı kök 5 diye yazabilirim. Neden? Kök içinde 3 çarpı 5 ayırabiliyorum. Aşağıda kök 3 var. Bu birincisi. Sadece düzenledim. Değerini değiştirmedim. Aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. 1 bölü kök 5. Bak kök 3 gider. Kök 5 gider. Sonuç 1'dir. Doğal sayıdır. 1 olacak. Hangisi doğal sayıdır diyor ya. Bir doğal sayı 1 olacak. 1'in olmadığı şıkları hemen yolladım. Geliyorum ikinciye. Yine birinciyi aynen yazayım ve kökleri parçalama yapabiliyorum. Yani kök 6 bölü 7'yi kök 6 bölü kök 7 diye yazabiliyorum. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Kök 14 bölü kök 24. Şunu da şöyle yazayım hadi. 14 2 çarpı 7'dir ya, kök içinde ayırabiliyorum. Yani kök 2 çarpı kök 7 diye. 24 de 4 kere 6 olduğu için kök 4 çarpı kök 6'dır. Buraya kadar düzenlemeleri düzgün yaptıysan tamam. Kök 7'ler gider. Kök 6'lar gider. Kök 2 kök 2 olarak kalır. Kök 4 2'nin karesi olduğu için 2. Kök 2 bölü 2 bir doğal sayı mıdır? Değildir. Gitti arkadaşlar. Şimdi kökün içinde 36 çarpı 3'tür bu. 36 nedir? 6'nın karesi olduğu için 6 7'ye çıkar. Kök 3 çıkmaz. Bu 16 çarpı 3'tür. 16 4 diye çıkar. 3 çıkmaz. Bunu hesapladık. Bak 6 kök 3'ten 4 kök 3 çıktı mı ne olacak? 2 kök 3. Buranın değeri. 2 kök 3. Eksi 12 4 çarpı 3'tür. 4 2 diye dışarı çıkar. Kök 3 çıkamaz. Aha 2 kök 3'ten 2 kök 3 çıktı mı 0 kalır. Sonuç 1 doğal sayıdır. 1 ve 3'tür. 6 Denizli. Peki güzel. 7. sorumuz. Yine aynı kural. Üslü sayıları, pardon köklü sayıları üslü şekilde yazmanın yolunu anlatmıştık. 2 üzeri içerideki bölü dışarıdaki 1 bölü 6 çarpı 2 üzeri içerideki bölü dışarıdaki 1 bölü 3 çarpı 2 üzeri içerideki bölü dışarıdakinden 1 bölü 2. Aşağıda da 2. Üslü sayılarda tabanlar aynıysa ve çarpım varsa üstler toplanır. 1 bölü 6 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 2 2.
O işlemi yapmadan hemen şu uyanıklığı da yap. İki üstü ifade bölünüyor. Tabanlar aynı yazarım. Üstteki kuvvette yani şunda alttaki kuvveti çıkarırım. Bak tek hale getirdik. Şimdi bunu işlemlerle düzenleme vaktidir. 1 ile 2 ile 3 ile ve 6 ile genişletelim. Şöyle yapalım. 2 üzeri. Payda 6 olacak. 1 kere 1 1, 2 kere 1 2, 3 kere 1 3, eksi 6 kere 1 6. 2 üzeri 1, 3, 6. 6'dan 0 çıktı mı? 6'dan 6 çıktı mı? 0. 2 üzeri 0, 6'ya böl 0. 2 üzeri 0. Herhangi bir sayının 0. kuvveti 1'e tekabül ediyor. 7 Bursa. Yine aynı mantık. Bak. 3. dereceden ben bunu 8 bölü rasyonel sayılı bilgimden biliyorum ki 8 bölü 1000 diye yazabilirim. 8 bölü 1000'i de 3. dereceden kök 8 bölü 3. dereceden kök 1000 diye yazabilirim değil mi? Evet. Artı. Şurayı burada yapalım. 4. dereceden 16 bölü 10.000'dir arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da 4. dereceden 16 bölü 4. dereceden 10.000 diye ben yazabilirim. Şimdi geliyorum. 8 nedir? 2'nin kübüdür. 1000 nedir? 10'un kübüdür. 16 nedir? 2 üzeri 4'tür. 10.000 nedir? 10 üzeri 4'tür. Bu bunu götürür. 2. Bu bunu götürür. 10. Bu bunu götürür. Çifttir ama mutlak olacak. 2'nin mutlağı pozitifin mutlağı kendisidir zaten. Bu bunu götürecek 10. 2 bölü 10, 2 bölü 10. Payda aynı üstler toplanır. Paylar. 4 bölü 12 ne sadeleştirdim mi de 2 bölü 5 cevabına götürür seni. 8 Ceyhan. Kök 2 x ile kök 3 de y ile eşitlendiğine göre verilen ifadenin x ve y türünden değer. Şimdi şunu şöyle yazabiliyorum ben. Kökün içinde 18 bölü 100 diye yazabiliyorum. Bunu da kök 18 bölü kök 100 diye ayırabiliyorum. Kökün içinde 18 hani 2 ve 3 ile ilgili bilgi var ya. Şöyle yazabilirim ben. Kök 2 çarpı kök 3 çarpı kök 3 diye yazabilir miyim bak. İçerilere bak. Tek derece içinde çarptığını düşün. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18 gibi. Böyle yazabilirim. Kökün içinde 100 10'un karesidir. Bu bunu götürür. 10. Şimdi dikkat. Kök 2 neydi? X'ti. Çarpı. Kök 3 y idi. Kök 3 y idi. Y ne y çarpı y kare. Aşağıda da 10 var. Çiftlere dikkat, doğru yapıp yanlış işaretleyebilirsin. 9 Bursa. <coughs> Şimdi şöyle yapalım. Üstü sayı, köklü sayıları üslü şekilde yazalım. Taban içerideki kuvvet bölü dışarıdaki kuvvet. Taban içerideki bölü dışarıdaki. Şimdi üslü sayılara geçtiğimiz için bilmem lazım. 9 3'ün karesidir. Üstün üstü çarpılar. 2 yine burayı çarptığımda ne olacak? Pratik ol artık. 2 yine x eksi 1'i çarptım mı 2x eksi 2 olacak. Aşağılar eşitse yukarılar yani kuvvetler de eşittir.
Bölü 5 dedim, işleme devam edelim. İçler dışlardan 5x artı 5 eşittir 6x eksi 6. Bunu buraya, bunu buraya 11 eşittir x deriz. 10 da Edirne. 11. Hamza yüksekliği kök 7 birim olan 4 adet kutuyu üst üste koyduğunda şekildeki görseli elde ediyor. Buna göre Hamza'nın boyu ne olamaz? Şimdi Hamza'nın boyuna H diyelim. Hamza'nın boyu. Gördüğüm üzere kök 7, kök 7, kök 7. 3 tane kök 7'den büyük, doğru. Ama 4. kök 7'den daha küçük. Şimdi kök, yani görüyorum. Sıralama yapamam için hepsini kökün içine almam lazım. Nasıl yapıyorduk? 7 içeride 3'ün karesi 9 diye girer kökün içine. 9 kere 7 63. Küçüktür Hamza'nın boyu. Kare 4'ün karesi 16. 16 diye girer. 16'nın 7'yi çarptı mı kaç eder? 70 42 112'dir. Yani Hamza'nın boyu kök 63 ile kök 112 arasında olmak zorunda. Şimdi kökün içine alacağız mecbur. Bakalım hangisi olamaz? 6 36 diye girer kare alarak. 36'nın 3'ü çarptı mı 108. 108 bu aralıkta mı? Evet, olabilir. Ben olmayanı arıyorum. Mesela karışık gidelim istersen. D'ye bakalım. 3 içeri nasıl girer? Derece 2'ye kare alarak girer. 3'ün karesi 9. Kökün içinde 9 ile 15'i çarptım kaç eder? 90, 45'te 135. Aha. Kök 112'den küçük olması gerekiyordu. Kök 135 olamaz. Bana da olamayacak olanı soruyordu. 11 Denizli. Kök, tekrar hatırlatma yapalım. N'inci dereceden bir köklü ifade n çift ise, ki burada mantığı budur zaten, yazılmadığına göre çift. İçerisi reel sayı belirtmesi için bu ifadenin sıfırdan büyük olmalı. Şimdi mutlak değerle ilgili bilgini de kontrol edeceğiz. İçeri bura ne? 7 eksi x artı 1. İçerisi gerçel sayı olduğuna göre sıfırdan büyük olmalı. Karşıya at. 7 büyük eşittir mutlak x artı 1. Yani şöyle de diyebiliriz. 7 x artı 1'in mutlağından büyükse x artı 1'in mutlağı 7'den küçüktür. Biz mutlak değerle hatırlattık. Ne dedik? Mutlaktan kurtulmak için mutlağı sil. Üst sınırın eksilisini aşağı yaz. Her taraftan 1 çıkar. Eksi 8 6 arasındaymış. Eksi 8 6. Eksi 8 de dahil. 6 da dahil. Çünkü eşitlik var. 12 Ceyhan. Normal kökü böyle yaparsın sen. Bu ters bir kök tanımlama yapmış. Yani diyor ki bu ters kökün içine bir sayı yazdığımız sonuç onun karesidir. Tek tek hesaplayalım. Bak ters kök. İçeridekinin karesidir. 4'ün karesinden bunun yerine ben ne yazabilirim? Bunun sonucu 16. Bu düz kök.
<coughs> Kökün içinde 81. 81 9'un karesi de bu bunu götürür 9. Yani bunun sonucu nedir? 9. Kök içinde 16 9 daha 25. Kök 25 5'in karesidir. 5 diye çıkar. Yani bu 5. Ters kök nedir? Burada gör içeridekinin karesi. X kare eksi düz kök burada 121 11'in karesi de bu bunu götürür. 11 olarak kalır. Karşıya at. 16 eşittir x kare. X pozitifmiş. Yani neyin karesi 16'dır? X ya eksi 4 olacak ya da 4. X pozitif demiş. Eksi 4 olamaz. X'i de buradan 4 olarak rahatlıkla buluyoruz. Işıklarda yok. Allah Allah. O zaman uyanık ol. Kök 5 olamaz. Bu içeri attın kök 18 olamaz. Bu kök 17 olamaz. Bu içeri attın kök 24 olamaz. Bu nedir? Bak ters kök. İçeridekinin karesi 4. Bak böyle gizlemişler sadece. 13 Bursa. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.